Hello, Richard.
Merhaba Richard.
Hi, Karen.
Merhaba Karen.
How have you been?
Nasılsın?
Not too good.
Çok iyi değil.
Why?
Neden?
I'm sick.
Hastayım.
Sorry to hear that.
Bunu duyduğuma üzüldüm.
It's okay. It's not serious.
E işte, önemli değil.
That's good. How's your wife?
İyi o zaman. Karın nasıl?
She's good.
O iyi.
Is she in America now?
O Amerika'da mı şimdi?
No, she's not here yet.
Hayır, burada değil henüz.
Where is she?
Nerede?
She's in Canada with our kids.
Çocuklarımla birlikte Kanada'da.
I see. I have to go now. Please tell your wife I said hi.
Anlıyorum. Gitmem gerekiyor. Karına selam söyle.
Okay. I'll talk to you later.
Tamam, sonra görüşürüz.
I hope you feel better.
Umarım iyileşirsin. İyi hissedersin.
Thanks.
Hello.